Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim. Nuru şah ötesiyim. Sen nasılsın? Sen nasılsın?
Kardeşlerini mi özlemiş benim minnoşum? Hadi gel bakalım, seni tatlı yaramaz. Ayağındaki sargıyı değiştirelim. Ha? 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 Bunları sana almıştım Ela. Senin bunlar. Eve gidelim Ela. Aa, ne oldu sana Ela? İp atlarken oldu Hatice teyze. Ela'nın dişi kırıldı. Aç bakayım ağzını. Aa de bakayım.
Ben geldim.
Hoş geldin baba.
Ne oldu Ela'ma?
Dişim. <laughs> Mucize ötesi bir masal anlatayım mı? Mucize ötesi mi? Evet, mucize ötesi, hatta Nuruşah ötesi bir masal. Nuruşah ötesi masal ne anne? Kırılan dişin yerine yenisini çıkaran masal demek. Kanayan dişleri de iyileştirsin. Kapat gözünü kızım.
Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim.
Kendini bir ağaç olarak hayal et.
Nuru şah Ötesiyim. Sen nasılsın?
Ağaçtan duman çıksın, duman kuzuya dönüşsün.
Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim.
Masal mı bu anne? Evet oğlum, bizim masalımız. Kahramanı biziz bu masalın. Kuzuyu görüyorum anne ama kuyruğu eksik. Hadi Ela, biraz daha gayret. Ağaçta hiç duman kalmasın. Salla ağacı, son duman da çıksın.
Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim.
Evet, kuyruğu tamam ama gözünün biri yok. Gözünün bir tanesi yok. Ağacı salla, daha çok salla. <laughs> Oldu işte, tamam. Anne, Ömer sürekli gözlerini kırpıyor. Ömer de bu masalı dinlerse kurtulur mu? Elbette Ömer de kurtulur. Ela'nın kırık dişinin yerine yenisi çıkacak mı anne? Masalın sonunu bekleyip göreceğiz. Sevcan tırnaklarını yiyor. Arzu hep mutsuz. Ali köpeklerden çok korkuyor. Merve uçak korkusu yüzünden geçen sene ailesiyle Fransa'ya gidemedi. Bu masalı dinlerse onlar da düzelir mi anne? Minnoş'un kırık ayağı da düzelir mi? Tabii ki düzelir. Ela kuzuyu şimdi kaplana dönüştür.
Ben kuzuydum, şimdi kaplan mı oldum? Ama kafam kuzu kafası, dişlerim kuzu dişi, dudaklarım da kuzu dudağı. Aa, bunlar da kuzu kulağı.
Anne, onun kaplana dönüşmesi için ne yapalım? Nuruşah ötesiyim dedirtelim. Ela, kaplana söyle Nuruşah ötesiyim desin. Kaplan, Nuruşah ötesiyim de.
Nuruşah ötesiyim.
Harikayım, muhteşemim.
Tamam anne, kaplana dönüştü. Kaplanı ejderhaya dönüştür kızım. Ejderhaya dönüştü anne.
Zümrüdü Anka olmak istiyorum.
Ben çok iyiyim,
Sen Zümrüdü Anka olamazsın. Lütfen, Zümrüdü Anka olmak istiyorum. İzin verin, Zümrüdü Anka olayım. Olamazsın. Neden olamazmışım? Çevrene sıkıntı veriyorsun. Sıkıntı veren hiçbir şey Zümrüdü Anka olamaz. Git, temizlen. Etrafa huzur verdiğinde gel. Zümrüdü Anka olmana izin veririz. Nasıl temizleneceğim? Etrafa huzur vermek için ne yapmam lazım? Söyle ağaç, sen biliyor musun ağaç? Nasıl temizleneceğim? Etrafa huzur vermek için ne yapmalıyım?
Kaplana geri dönmeli, kuzu olmalı, toprak olmalı, su olmalı, çınar ağacı olmalısın. Bunları başarırsan Zümrüdü Anka olabilirsin.
Harikayım, muhteşemim, mucizeyim. Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim. Nuru şah ötesiyim. Sen nasılsın?
Çınar fidanı çok büyüdü anne. Benim ağacımdan da büyük oldu. 10 katlı bir apartman kadar büyüdü. Yemyeşil, ışıl ışıl bir çınar ağacı. Bana huzur veriyor anne. Gölgesinde olmak ferahlatıyor beni. Onun sayesinde mutluyum anne.
Zümrüdü Anka olmak istiyorum. Sihirli sözcüğü söyle.
Anne, sihirli sözcük ne? Nuruşah ötesiyim. Duydun mu Çınar? Nuruşah ötesiyim. Nuruşah ötesiyim.
Nuru Şah ötesiyim. Nuru Şah ötesiyim. Nuru Şah ötesiyim.
Mucizeyim, mucize ötesiyim. Nuru şah ötesiyim. Sen nasılsın?
Çok huzurluyum, mutluyum anne, Zümrüdü Anka başıma kondu. Evet kızım, Zümrüdü Anka kondu başına. Talih kuşu, devlet kuşu kondu başına. Ağacı kendine dönüştür kızım.
Nuru şah ötesiyim.
Hey, başıma talih kuşu konmuş anne. Gözünü aç Ela kızım. Gözünü aç Ela kızım. Bu bir mucize. Dizim tamamen iyileşmiş anne. Dişim, dişim, dişim. Kırık dişimin yerine yeniden oluşmuş anne. Yeni bir dişim var anne. Yeni bir dişim var. Anne, anne. Minnoş, minnoş. Minnoş'a bak anne. Kırık ayağı iyileşmiş anne. Mucize bu. Mucize. Bu mucize değil çocuklar. Mucize ötesi. Hatta mucize ötesi de değil. Bu tam olarak Nuruşah ötesi. Bunları nereden öğrendin anne? Refik Korkmaz eğitimlerinde öğrendim kızım.
Refik Korkmaz kim anne? Kaf Dağı'nda yaşayan bir zümrüdü anka. Refik Korkmaz eğitimleri nerede? Her yerde. Refik Korkmaz eğitimlerini ben de alayım anne. Hadi Refik Korkmaz eğitimlerini alalım anne. Biz de alalım. Dünyada herkes alsın. Minnoş da alsın.
Ben çok iyiyim, şahaneyim, harikayım, muhteşemim, mucizeyim, mucize ötesiyim. Nuru şah ötesiyim. Sen nasılsın? Sen nasılsın?